Merhaba, iyi günler Serap Hanım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi.
Birazdan döneceğim canım sana.
Can- Ya ben birazcık birazcık ben bir konuşmak istiyorum.
Önce röportajını yayınlayalım. Serkan neden gitti diye bir soru sormuşuz ee, ve cevap vermiş bize.
Sultan onu dolandırıcı gelinin yerini bilmekle suçladı.
Hayır, ben vallahi yemin ederim.
İddiaların odağındaki alt komşu ilk kez konuştu.
Sultan teyze ısrarla sizi suçluyor. Bu işler içerisinde o da var diyor.
Kesinlikle saçmalıyor bunu. Çok kötü oluruz. Kesinlikle nerede olduğunu bilmiyorum ben. Ben kesinlikle o suçlamaları kabul etmiyorum. Ben Firuze'yi kesinlikle tanımıyorum. Sadece iki kere gördüm buraya gelip girerken. Bir kere de Serkan'la bize mutfaktan girdiler. Orada çay içtiler, ondan sonra gittiler. Zaten Sultan teyzenin evine kimse girip çıkmaz. Onlar hep tartışıyorlardı. Teyzesine bakıyordu, annesine bakıyordu. Genellikle hep kavga ediyorlardı. Hep teyzesi yüzünden. İnkarcı bir kadın onlar. İnkarcı bir kadın onlar. Geçimsiz ya, geçimsiz. O yüzden yani artık çocuk bunalıma girdi herhalde. Altınlar kayboldu, çok üzüldü ama çocuk. Bankada zannediyormuşmuş. Annesi söyleyince şoka girmiş çocuk. Serkan mükemmel bir çocuktu. O karakterli bir çocuk. Kesinlikle öyle bir şey yapmaz.
Sultan teyze Almanya'da yaşadığı zamanlarda Serkan'a bakmadı mı?
Çocuk kendi başına duruyordu. on yaşında geldi. Komşular çoğunlukla yardım etti. Sultan teyze oradan para gönderiyormuş ama bacısı bakmamış. Teyzesi zaten bakmaz. Teyzesi değişik bir insan. Kendi başına mücadele etti.
Şimdi o üç telefonu bir ara Serap Hanım ne olur.
Ne, ne diyorsun? Arayacağım ama önce Emine Hanım'la bir konuşalım.
Göz. Tamam, tamam.
Yanında da
Hayır, bir dakika, on yaşındayken çocuğunu bıraktın ve Almanya'ya tek başına mı gittin sen?
Yalan söylüyor, on dört on beş yaşındaydı.
Hayır, oğlunu bıraktın ve tek başına Almanya'ya mı gittin?
on dört yaşında,
Ben mi?
Evet. Evet.
Yok, adamla işte evlilik yaptık ya.
Ama çocuğu burada bıraktın Türkiye'de.
Ama işte şey okulda, yatılı okulda okuyordu. Para bıraktım, ev aldım, dayadım, döşedim.
O değil ama öyle ya,
Teyzesi.
yok öyle olmamış Sultan
yalnız
Hayır,
Hanım.
bırakmışsın sen çocuğu.
hayır, hayır.
on dört yaşındaymış. Sen oğlana ev almışsın. on dört yaşındaki oğlanı eve tek başına oturtmuşsun.
Evet, evet. Ha.
Sen Almanya'ya gitmişsin.
Ama ablama bıraktım işte.
Ama bakmamış teyze.
Ha. Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
Peki.
Bunlar çekemiyorlar. Bunlar
Peki tamam, şimdi bir Emine Hanım'la konuşalım. Emine Hanım o gün evden çıktığında, e, bu arada Dilara İncebacak yanında Emine Hanım'ın.
çekemiyor.
Evet, merhaba Serap Hanım.
Dilara, bir şey söylemek istiyorsan sen söyle önce söyleyeceklerini, e, izlenimlerini, oradaki görüşmelerini, sonra Emine Hanım'la konuşalım.
Tabii efendim, olur. Ee, biz e, sabah saatlerinde buraya geldik. E, komşusunun yanına. E, tamam, son anda evet Serkan'la konuşan o olmuş ama Serkan'ı evine davet etmiş değil mi?
Oğuzhan evdeydi.
Oğuzhan evdeymiş oğlu.
Devamlı oradaydı.
Gel de yemek yiyelim, oruç açalım demiş. Yani onu konuşmuşlar orada aslında.
Terbiyesizler.
Hmm.
Hı hı. Ne demiştin?
Bakkaldan ekmek aldım geliyordum. Orada gördüm Serkan'ın suratı zaten asıktı. Gel ablacığım dedim.
Morali mi bozuktu Serkan?
Morali çok bozuk.
Niye biliyor musun peki?
Ya zaten tartışma bunalıma girmişti o çocuk. Ondan sonra soruyorduk cevaplamıyordu. Doğru düzgün cevap vermiyordu. Bu e, tamam bize Sultan teyze böyle yapıyor ama ben direkt şimdi yani ben onu kabul etmiyorum. Onun suçmalarını, suç, suçlamalarını kesinlikle kabul etmiyorum ben onun ya.
Sizin peki Serkan'la aranız nasıldı?
Yazık. Benim Serkan'la aramız oğlumun arkadaşı.
Bal kaymaktı.
Bizim çocuklarımızdan ayırdısı yok. Benim eşim çok sever onu. Yani binada herkes seviyor.
Sen ama bir farklı seviyorsun Serkan'ı değil mi?
Yani benim oğlumla abi oldu.
Ya ya ya.
Mertcan'ıma abi oldu. Kızıma yani çocuklarıma abi oldu.
Allah olmaz ol da kara yer ol.
Yani biz ev, Mertcan'ı çok ya biz
Mertcan, Mertcan'ı ben de çok sevdim bu arada Serap Hanım. Engelli ama engelsiz bir birey. Ee, ben de gittim gördüm.
Hı.
Çok tatlı, çok şeker bir e, oğlu var. Onunla da çok ilgileniyormuş Serkan değil mi?
Evet biz ayırt etmedik evladımızdan ya. Biz ne yaptıysak yani bir şey yediğimiz zaman Sultan teyzeye gönderiyorduk.
Ya. Tabii canım, tabii.
Biz yani Sultan teyze yaşlı değil yani üzülüyorduk.
Tabii. Tabii, tabii canım.
Ama gerçekten değmezmiş.
Seni neden suçluyor peki? Sürekli seni suçluyor.
Beni ben ben Firuze'ye tamam mı?
Şükür elim tutuyor, ayağım tutuyor.
Hı, bak bak ben size söyleyeyim, ben Firuze'yi Serkan iki kere otoparktayken gördüm. Ondan sonra bize geldiler. Çay içtiler. O sırada ben melemen yapıyordum. Abla melemenin var mı dedi. Ben de o sırada var dedim, vereyim dedim. Yani onlar suç mu benim için?
Çok samimilerdi diyor
Suç mu iyilik yapma?
Çok haddinden fazla.
Emine.
Hayır. Serap Hanım ben ben Firuze'yi samimi değilim.
Haddinden fazla.
Bende ne telefonu vardır onunla, ne konuşmuşluğum vardır.
Yalan söylüyor.
Ben hayır, herkese sorabilirsiniz. Gelip binaya da sorabilirsiniz.
Yalan söylüyor.
Herkesi de araştırabilirsiniz. Benim onlara hiçbir kötülüğüm, zararım olmamıştır.
Emine, Emine,
Öyle
Ben bu suçlamaları kabul etmiyorum.
Emine senin gö...
Ben bunu direkt savcılığa veriyorum. Bundan sonra da konuşmuyorum. Sultan kendisi düşünsün artık. Ben yayından da çıkıyorum.
istediğin yere ver, istediğin yere güle güle.
Emine, Emine, Emine benimle konuş.
Savcılığa veriyorum. Savcılığa veriyorum.
Bir dakika.
Sana bir şey de... Biz Serap Hanım şu an seninle konuşacak.
Benimle konuş sen.
Buyurun Serap Hanım.
Boş ver Sultan'ı sen veriyorsan ver.
Tamam, ben Sultan'la muhatap olmak istemiyorum.
Sultan Hanım bir araya araya girme Sultan Hanım.
O değmezmiş, o değmez bir kadınmış. Bu teyzesi ve an, teyzesi yüzünden gitti bu çocuk.
Bir şey soracağım.
Çocuk teyzesi, annesine saygısı vardı.
E, Emine Hanım, Emine Hanım.
Teyzesi yüzünden gitti bu çocuk. Evet buyurun Serap Hanım.
E, canım bu şeyi gözü hiç tutmamış Firuze'yi. Senin gözün tuttu mu Firuze'yi?
Bak Serap Hanım, benim onunla o kadar samimi bir şeyim yok. Bir bak otoparkımız çok geniş, Dilara Hanım gösterebilir.
Hı.
Arabayla gelip geçerken onlar markete gidiyorlar, orada gördüm. Ve Serkan'la gel çay içiyorduk, çay içtiler. Benim eşim de var, çocuklarım da var.
Herkes ya, bizim bu binanın herkesi biliyor.
Peki bir şey daha soracağım. Emineciğim bir şey daha soracağım. O e, kamera görüntülerinde Serkan birisiyle ayaküstü konuşuyor. O
Görmedim Serap Hanım, ben görmedim. İçeri gittim zaten direkt.
Seninle konuştu ama değil mi ondan önce?
Ben, ben dedim ki ablam gel iftarı biz de açalım dedim.
Hayır, ben şunu merak ettim de Dilara.
Ben hatta ekmek pide almıştım.
Acaba konuştuğu kişi Emine Hanım'ın oğlu muydu? O ayaküstü konuştuğu biri var.
Yok yok, benim çocuğum evdeydi.
Evde miydi?
Oğuzhan evdeydi. Ya bak bir de şu diyor ki ben o gün onu aradım. Bak ben üzülüyorum. Yerleşti mi? Yerleşmedi mi? Ben kötülüğünü aramadım ki Sultan'ı.
Ya ya. Ya.
Bak ben Sultan'ı kötülüğünü aramadım. Ben ondan sonra benim oğlum işten çıktığı için dedim ki Sultan teyze dedim. Oğuzhan'ı dedim hani havalanda dedim şey var, yeğeni var ya. Sokabilir misin? Rica ettim. Ben onu kötü, kötü bir amaçla söylemedim ki.
Bunu da yapabilirsiniz aslında.
Peki son, son olarak Emineciğim, e, Serkan,
Ha. Ha. Ben bu suçlamaları kabul etmiyorum.
Emine, Emine, tamam tamam
Ben direkt şimdi bunu kapatıyorum, savcılığa gidiyorum.
Bir saniye.
ona git de e, Emine
Bildiğin yere git.
Hı.
e, bir şey söyleyeceğim.
Ha, görüşeceğiz seninle.
Sence Serkan anne ve teyze baskısı yüzünden mi gitti?
Görüşürüz.
Bıkmış, bıkmış mıydı yani?
Evet, o yüzden kaçtı gitti. Evet, bıktırdılar çocuğu. Bunu kendisi de biliyor.
Yani hayat... Hmm.
Sultan teyze kendisi de biliyor.
Benim evimde değil ki, nereden biliyor?
Serkan bunu sana söyledi mi peki?
Benim evimi
Serkan sana söyledi mi?
Sultan teyze,
nereden biliyor?
Ama tartışmaların...
Ben görüşmüyorum ki.
Sultan, Sultan teyze kendisi çok iyi biliyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yalan, işi gücü bunların dalavere dubara.
Saçmalamasın, herkes biliyor.
Üç kağıt.
Herkes biliyor onun ne olduğunu.
Serkan sana hiç sordu mu?
Başka bir şey değil.
Ee, annemden sıkıldım, teyzemden sıkıldım.
Yok öyle bir şey.
Evet, bunu aldım artık dedi. Buraya kadar geldiler dedi ya.
Ne yapmışlar ona?
Üstelik evimizde söyledi yani tek bana
Yok öyle bir şey.
Ne yapıyorlarmış
değil.
Herkese söylüyordu.
peki?
Ya çocuklar on ikiye kadar burada oturuyordu ya, eve
He. Gırtlağını sıkıyorduk.
Yani teyze teyze ne
girmiyordu ya.
Niye onlardan sıkıldı?
yapıyormuş?
Evet, annesinden sıkıldığı için.
Ne yapacak? Baktı.
Bir de galiba bu altınlar kaybolduktan sonra sürekli bir de oğluna herhalde suçluyordu yani senin yüzünden gibi. Artık o baskıya da belki dayanamadı.
Bunalmış çocuk, çok teyzesi yüzünden çok tartışıyorlardı bunlar.
Peki teşekkür ederim Emine Hanım.
Peki, peki bir şey söyleyeyim Emine, Emine Hanım.
Ben size Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Gelin burada herkese sorabilirsiniz. Benim başıma vermiş, e, benim çocuğum ne mutlu, herkes seviyor sayıyor benim çocuklarımı. Benim her yerde değerimiz var.
Emine o kızın da oğlunda da göreceksin Emine.
Ya yapma
Heh,
Ha, kızın da oğlunda da
Sultan Hanım ya.
çıkıyorum canlı yayından, iyi
göreceksin.
Ha, hayır.
yayınlar, ben şimdi savcılığa gidiyorum.
Bildiğin yere git.
Şu anda Emine Hanım savcılığa gitmek için buradan çıkıyor.
Gitsin.
Muzaffer abi
Bildiği yere gitsin.
Peki sonra belki döneriz.
gelebilirsin. Gel, gel abi.
Muzaffer Bey de apartman yöneticisi. O da aslında Serkan'la ilgili bir şeyler söyleyecekti.
Bir saniye. Ses.
Ee, ama ben e, Muzaffer Bey sadece bir soru soracağım.
Buyurun.
Sultan Hanım'ı nasıl bilirsin?
Buyurun. Vallahi Sultan Hanım'ı nasıl bilirim? Hiç sevilmeyen bir insan. İşi açığı. Bu bina on sekiz tane daire var bu binada. Yani birisiyle desin ki benim aram iyi desin. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ya bu on sekiz tane on yedisi, on yedisi kötü mü ya?
Neden acaba? Nedenini bir söyle.
Sadece iyi insan bu mu?
Nedenini bir söyle. Nedenini, nedenini.
Neden ne?
Neyini söyle?
Neden, neden görüşmüyor? Neden merhaba demiyor? İnsan yok ki.
Niye?
İnsan olsun canımı yesin.
Peki o on yedi kişi insan dedi.
İnsan olun canımı yiyin.
İnsan sen misin?
İşiniz gücünüz para topla.
Hayır sen misin insan?
Bir şey sorduğun zaman ölüme küfür ediyor.
Önce aynaya bak, aynaya. Aynaya bir bak.
Affedersin ne yapıyor? Aha bu kişiler işte.
Oturdun oturalı oraya bedduayla bilmem neyle ya şu yılan dili gibi sök sök.
Ha. Allah'a havale ettim. Allah'a sizi, büyük Allah'a. Allah sizin hakkınızdan gelsin. İnşallah Allah.
İnşallah, inşallah. Hani
Peki.
Allah.
Serap Hanım diyor ya kötü söz kendine aittir. İnşallah bulur o yerini.
Allah, Allah, Allah diyorum, başka bir şey demiyorum.
Peki.